Öyle bir kuvvetle asılıyor ki yakında asıldığı şeyi koparacağım muhakkak.
Ya Rab, korktuklarımızdan da umduklarımızdan da sana sığınırız. Sen bizi korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımızın alasına nail eyle. Vaat ettiğin nusreti üzerimizde sayeban eyle.
Böyle ellerini göğe açtığı vakit yağıyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
İşte vakit, bu vakit. Sancak o sancak. Ulu peygamber aşkına, dini mübini İslam için cihat vaktidir. İşgal altındaki kutsal Kudüs'ü Haçlıların elinden temizleme vaktidir. Merhum Sultan Nurettin Zengi'nin yaptırdığı bu minberi Mekke-i Mükerreme'nin, Medine-i Münevvere'nin kardeşi olan Kudüs-ü Şerif'i ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya koyma vaktidir. Ezelden ebede kadar bizim olanı geri alma vaktidir. Kudüs bizim, biz Kudüs'ün.